İzmir Alsancak. Hava çok soğuk olduğu için dedim ki yani arabayla şöyle bir tur at. Ama biraz yavaş git. Millet geziyormuş gibi yap. Yani sanki Avusturya'da veya Belçika'da yaşayan bir Türk'üm. Buraya gelmiş geziyormuş gibi böyle sağına soluna gezdire gezdire bak. Tabii her ne kadar havasını alamazsa da görüntüyü alabilir. Böyle bir tercih yaptık. Şimdi buraya gelir gelmez ne yapacak? Tabii ki de kendini yapacağı iş kordonu atmaktır. Kordon nedir? Kordon İzmir'de meşhurdur. Yani kordon oluyor, kordon boyu diyorlar buraya. Daha varmadık, varacağız, birazdan döneceğiz. Kordon boyu dediğimiz bölge, burada sağa giriyorsun. Deniz kenarı, yani sahil kenarı olan çizgiye, yani yola, ana haltere tabiri caizse kordon diyoruz. Çok soğuk, çok buz gibi bir hava olduğu için fazla şeye girmiyoruz. Ee, dışarıya çıkıp da şey yapmak istemiyoruz ama harbi ciddi, yani eksi hava olduğunu unutmayın. Eksideyiz şu anda. Hava olarak eksideyiz. Karakter olarak değil. Karakterimiz havaya bağlı değildir. Kişiseldir. Yollarımız piyanoludur. Tıngır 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 tıngır. Devam ettik. Dingir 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 dingir. Hopper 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 hopper. Çöp arabamız yakışıklı maşallah. Tam limanda güzel park etmiş sevgili kaptanımız, şoförümüz kimse. Gülü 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 çaldı. Yolu da böyle bisiklet yoluyla parka yolu, taşlı yol maşallah. Yani piyano çalsak piyanoda tuş kalmaz şu anda. Arabanız çok pahalıysa gelmeyin abi. Çünkü bu taşlar pıt pıt bitirdiniz mi yolu servise gidersiniz. Fazla hızlı gitmeye gerek yok. Çünkü geziyoruz. Hatta kamerayı şu an kordon, bak sağ taraf komple kordon. Deniz yani lo. Ama daha dibimizde değil, ileride. Buradan denizi görme şansınız var mı? Yok. Bari ne yapalım? Göreceğiniz şekilde. Ha şöyle bir kameramızı çevirelim. Hafif yol, bir de hafif mekanlar. Mekanları çekmiş olalım. Böyle.
Bu mekan kapalı. Bu mekan açık. Mekan ismi tek tek açık. Kepçeler burada çalışıyor. Ama çalışmıyor şu anda yani şu an kapalı. Sadece kepçeler bir şey yaptığını gösteriyor. Gündüz çalışıyor. Gece olduğu için uyuyorlar, normaldir, haklarıdır. Herkes benim gibi yirmi dört saat ayakta duracak hali yok. Bu mekan da kapalı. Bugün pazartesi bu arada. Bazı mekanlar belirli günler kapatıyorlar. Yanındaki de kapalı. Yanındaki kiralık bir şey yazıyor ama üstünde. Okuyamadım. Yok, yeni kapatıyor. Işığı şimdi kapattı. Hemen sol tarafta Tavacı Recep var. Tavacı Recep böyle zenginlerin hava birbirine hava attıkları yer. Hayatımda iki kere girdim, iki kere de para vermedim. Ha orası demiş, burasıymış pardon. Tavacı Recep burasıymış pardon. Ha. Hayatımda iki kere girdim, iki kere de misafir olarak geldim. Kendi paramla hiç oturup yemedim. Duyduğuma göre çok pahalı. Ama ben girmedim. Şuraya çok geliyorum. Şu sol tarafta Kandemir Kafe. Coca-Cola dönüyor ya. Keşke olmasaydı ama o varmış. Şurası Kandemir Kafe, bizim hemşerimiz. Ağrılı olur kendisi. Severiz, sayarız. Hürmetkar bir abimiz. Yani mekan sahipleri de mekancılar da şey yapıyor. Ortamı biliyor sağ olsunlar. Hani şeyleri var. Kime nasıl davranacaklarını bilirler. Çünkü ben Kordon'da çok böyle herkesin yanına gitmem. Bazen giderim orada. Otururum. Yerim içerim. Gerekirse hani hesap almayın falan filan diyor sürekli de ben tabii kendime yakıştıramıyorum. Veriyorum. Ama o da kendine yakışanı yaptığı için helal olsun diyorum. Yoksa bana trilyon verse şu an beni böyle konuşturabilir mi? Kesin kiralık arabalar bizi geçiyor. Bak onlar üç tane araba geçti, suratla geçti. Kesin kiralık araba. Kendi parasıyla olsa hayatta geçmez ha. Kiralık olunca öyle abi. Öyle. Burası... Bu mekanın hiçbirine oturmuşluğum yok. Alaçatı muhallebicisi. Muhallebi nedir desem vallahi bilmiyorum. Muhtemelen isim böyledir. Burada ne var? Taze biberi değil, tuzlu biberiymiş, kapalı. Monroe kapalı.
Abi fiyatlar yüksek muhtemelen. Kiralar yok mu? Şimdi boş mekana da gittiğim zaman mesela geçen bir mekana gittik. Üç masa vardı. İki masa başka, bir masa biz. Adamlar hesabı bacak kadar şey yaptılar. Bacak yaptılar no. E niye? E bir süre hesaplıyorum. Abi bu kadar masrafı çok. Bu adam bu masrafı üçe bölecek. Ne yapsın garip? Yani bir daha gelmiş gelmemiş umurunda değil ki. Adam diyor masrafımı çıkartayım. Doğru bir şey mi? Tabii ki değil ama öyle. Bak mesela Kordon'un en, en büyük sıkıntısı park. Bak görüyor musun? Sağ komple park. Dolu. Yani araba geçemiyor lo. Park dolu. Mesela polis de park etmiş, vatandaş da park etmiş, herkes park etmiş. Şimdi ben bu mekanın birine oturmak istesem park yeri yok. Olmadığı için olmadığı için şu mekanların da zararı olur. Yani burası otopark önemli. Buraya çok böyle önemli. Tık tık tık. Bir çözümleme lazım buraya ki şey olsun. Yoksa bir türlü ben geleceğim otopark arayacağım. Yarım saat gitti. Oturacağım mekana, ısınacağım. Menü bakacağım. Bir yarım saat daha gitti. Ya oğlum ben ne yaptım? Hani zaten burada sabaha kadar oturacak halimiz yok. Ama böyle bir sıkıntı var. Vallahi böyle sadece arabayla bir o Kandemir kafe, bazen oraya gidip otururum. Onun dışında fazla tercihlerimin arasına girdiği bir yer değil. Böyle ancak birileri beni davet ederse gel abi gel gidelim oturalım bir yemek yiyelim sohbet edelim derse gelirim. Öbür türlü böyle harcayacak param yok vallahi. O da belki yılda bir kere şansa, şeytan yüzüme tükürürse. Bak Tosun Paşa Nargileci iş yapıyor. Dolu. Piknik market boş. Kafe hokka boş. İki masa var. Ondan sonra otopark maşallah aynı şekilde vızır vızır. Full. Şimdi sola çıkarsam bu kordon böyle gidiyor daha. Gidiyor dümdüz gidiyor. Dümdüz gideyim mi gerek yok. O ev var. Oradan çıkarım, sıkıntı yok. Hadi böyle dümdüz gideyim. Şimdi sola dönsem zaten belli yere çıkacağım. Şöyle hatta biraz daha geniş açı yapayım da her tarafı görün o. Ha. Bak bu mekan çok güzel gözüküyor. Ama bir masa tek var. Öbür taraf kiralık, bu taraf kapalı. Yani kordonun şu anda çoğunluğu boş gözüküyor. Muhtemelen pazartesi oluşundan kaynaklı olabilir. Çünkü cuma, cumartesi, pazar burası full oluyor. Cuma, cumartesi, pazar ben buraya arabayla girmem. Çünkü herkes dışarıda olduğu için bizim olmamız doğru değil. Biz şu anda pazartesi seçmemizin sebebi seçmedik. Canım sıkıldı bir tur atayım derken böyle video çekeyim sizinle paylaşayım dedim.
Hayat hikayemi anlatmıyorum. Anlatacak bir şey yok. Çünkü benim yaşantım bile hikaye. Nefes almam bile hikaye. Bak bu mekan full. La Pierre restoran full diyor. Kolpi kafede iki tane kız var. Başka kimse yok. Onlar da zaten yayılmışlar. Sanki çimlerde uzanıyorlar maşallah. Ondan sonra efendime arz edeyim. Bu neymiş? Birinci Kordon diye mekan ismi var. Bu da mekan full. Full derken ağzına kadar değil de yarısı dolu. Sirana. Bak Sirana bundan on beş sene önce full artı fulldü. Millet kapıda bekliyordu yemin billah. Hemen sol tarafta plakacı Yüksel var, bilenler bilir. Bir de Ordu evi var, konak. Asubay evi mi, Ordu evi mi ne var orada? Orada Ordu evi var. Ordu evin şu an önündeyiz. Arabamızla iki bin on altı model, iki bin on yedi trafiğe çıkışlı. Ortalama on beş kilometre hızla. Klimamız açık olmak suretiyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Arabamız bizi yarına kadar iki kere yolda bıraksa da satmadık. Satmadık. Çünkü o bizi satmadı. Yolda bıraktı. Canı sağ olsun. Bazı insanlar gibi yapmıyoruz. Çıkarlarımız doğrultusunda hareket etmiyoruz. Yani öyle. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Bak Özsüt var burada. Özsüt de çok pahalıdır. Vallahi oturur bir tatlı yemek isterim ama şu an canım çekmiyor. Canım çekmiyor. Bir de geçen çok lüks bir Özsüt'e gittim. Plastik tabakta getirdi tatlıyı koydu önümüze. Vallahi utandım. Konseptleri oymuş. Yani porselen tabak değil o. Böyle plastik yok mu? O şey gibi. Sanki BİM'de satılan kutu gibi. Çok önemli, çok değerli ticaret odasının yanından geçtik. Hitap etmedik, söylemedik ama çok değerli. Deniz Restoran İzmir'in en pahalı yeri full. Bak en pahalı yeri full, komple dolu. Boş yok. Boş yok şu anda. Full artı full. Hepsi full. Hepsi full. Maşallah. İsim abi isim. Adam isim yapmış. Deniz Restoran isim yapmış. Bu garibim de bu sokakta iki tane balon satacak. İki tane kap satacak. Eve rızkını götürecek. Bak kimi nerede? Kimi orada sıcağın altında oturmuş içiyor, keyfine bakıyor. Öbürü de amcam buradan ah ah almış şeyini balon satacak. Bak bu da dolu lan, Zafer'in yeri dolu. Bu kimmiş? Veli Usta dolu. Bak Veli Usta da dolu valla. Ondan sonra yanında bir tane daha var, o kimdir? O da Veli Usta. Bak o da dolu valla full. Veli Usta da dolu. Orası full, pazartesi full. Hafta sonu demek ki şimdiden hafta sonuna rezervasyon yapmasınız gerekiyor. Yani şimdiden doluysa hafta sonuna düşünsenize.
Rezervasyon yapmanız lazım. Ya Yasefin meyhanesi demiş. İki masa var Yasefin. Yasefin nedir oğlum? Yasemin yapsaydın ya. Bak burada Fish Steak House. Fish Steak House da full. Full Steak House o da dolu. İsmini söyleyemedim, affedin. O kadar Türkçem iyi. Bu amcam da dolu. Kimmiş? Kordon boyu. O da dolu. Hemen yan tarafında kimmiş? Alliance Restoran. dört beş masa var. O da yemeği kurtardı. Geldik meydana. Meydan ne meydanı? Cumhuriyet Meydanı olabilir. İsmini karışıyor olabilirim. Düzeltin. Şöyle bir şekilli bir meydan. Işıklı mışıklı yılbaşından kalmış daha. Karşımızda Swiss Hotel. Swiss Hotel orada duruyor. Ah, dön oğlum dön. Biz yine şöyle böyle kırmızı ışıkta durduk. Bence bu videoyu bitirelim. Bu kadar.